Bak.
Aydın böyle üstüme sakın verme benim.
Ha.
Heh, bir şöyle de. Heh, oraya gitsin.
Bak şöyle nasıl? Bak bakayım.
İyi. Heh, çok iyi.
İyi mi?
İyi, iyi.
Bundan ne olur ki be?
Ama ben korkuyorum ne bileyim.
Bak birazcık alabilirsin.
Alışık değilim. Rahmetli baban da hep bunu kullanırdı.
Ha, bak.
Bu babanın.
Tamam. Değil anne. on beş yıl böyle kalır mı ya?
Senin mi?
Benimki bu, babanın.
Babanın da vardı da.
Vardı, oldu. yirmi küsür yıldan duracak bunlar. Çok meraklı.
Ben kullanmıyorum.
Hemen bozulup bitiyor bunlar.
Yok be evladım.
Ben iniyorum aşağı.
İyi.
Anneye de değil, oğla da puf denmez.
Demez. Annesi
Oğla da puf denmez.
demez tabii.
Değil mi anne?
Tabii.
Ha, ben gidiyorum, bir de oğla silip mayo giydin diye o kelimeler kullanılmaz.
Tabii.
Kullanılmaz. Kadir İnanırlar, Tarık Akanlar hep giymiş silip mayo. Niye vır vır demediniz zamanında?
O zaman modaydı.
Şimdi daha moda.
Hani nerede?
Bak kaç kişi giyiyor.
Bir kişi.
Hadi anne.
Tamam.
Neler diyor ya.
Aa, Şükrü yine atmış çocuğun. <laughs> Aa, gel bak hale bak.
Heh. Bakayım. Oy maşallah çok tatlı ya.
Dur bakalım. Aa, bu resmi çok güzel.
Çok güzel.